Fiyatlardan memnun muyuz?
Yani hafta hafta değişiyor aslında.
Bu hafta nasıl gördünüz?
Bu hafta uygun fiyatlar genel olarak.
Salatalığa kırk kırk beş lira dediler. Ne düşünüyorsunuz?
Yani zaten şöyle oluyor, bir iki hafta salatalık pahalı oluyor, ondan sonra salatalık ucuzluyor, domates pahalanıyor. Ne çoksa ucuz oluyor pazarda. Genelde o şekilde oluyor.
Bugün ne kadar harcadık peki?
Daha başlamadım, yeni başladım.
Evdeki hesap pazara uyacak mı?
İki par. Ben genelde biraz daha hazırlıklı geliyorum. Uymasa da uyduruyoruz bir şekilde. Ne uygunsa onu almaya çalışıyoruz daha doğrusu.
Ne kadar harcamayı planlıyorsunuz?
beş yüz falan.
Aylık iki bin lira pazar masrafınız var.
Aşağı yukarı. Ya bu sadece sebze meyve.
Değerlendir.
Diğer ben peynirimi, yumurtamı marketten karşılıyorum. Sadece sebze meyve olarak pazardan alıyorum.
Vatandaş diyor ki madem ekonomi bu kadar kötü, çarşı pazar neden dolu? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz çarşı pazarı?
İhtiyaç olduğu için
Ekonomiye bağlayabiliyor musunuz?
ekonomiye bağlamıyorum. İhtiyaç bir şekilde insanlar ihtiyaçlarını karşılamak zorunda.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Fiyatlardan memnun muyuz?
Memnun değilim şu an.
Şu anda.
Tabii ki.
Geçen haftalarda memnun muyuz?
Ya şimdi biraz daha iyidir. Önce daha da pahalıydı. Ama yani bir daha biraz daha ucuzluk olsun ya. Yetişemiyoruz gerçekten.
En pahalı ne gördünüz pazar?
Şu anda en pahalı ne gördüm? Domates bu ara çok pahalı oldu. Salatalık öyle. Yeşillik de biraz daha iyi ama işte domates onlar çok pahalı şu an.
Haftalık alışverişinizde pazar alışverişiniz ne kadar tutuyor?
Haftalık nereden bakarsan beş yüz altı yüz oluyor tabii.
Aylık iki bin lira.
Aynen.
Evde kaç kişi çalışıyor?
Evde bir kişi tek çalışıyor. Sadece eşim çalışıyor.
Kaç kişi var?
Biz hane olarak kaç kişiyiz? Ben eşim, bir tane oğlum var. Bir de annem var. Dört kişiyiz.
Dört. Eşinizin maaşı peki dört kişiye yetiyor mu rahat rahat?
Bazen de yetmiyor. Bir de bu aralar bir de birazcık işsizlik sorunu da var. Yani sıkıntı birazcık. İnşallah daha iyi olur, ne bileyim.
Düzelir mi sizce?
Pek zannetmiyorum. Düzelmez.
Ailecek alışverişe çıkmışsınız. Ne kadar harcadık?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Ben sordum ama ne kadar harcadık?
iki yüz.
Yani şu elli lira bir defa.
Abi bir, iki, üç çocuk. Üçü de senin mi?
Evet.
Beş kişilik aile. Kaç kişi çalışıyorsunuz?
Tek.
Maaş ne kadar?
Asgari ücretin bir tık üstü.
Geçinebiliyor muyuz?
Yok.
Eviniz kira mı peki?
Kira.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol.
Kirayı ne kadar ödüyorsun abi?
Beş.
beş bin lira kira.
Beş.
Hadi on bin lira aldığını varsayıyorum üstüne kalan. on bin lirayla ay sonu nasıl getiriyorsun? Üç tane çocuk okula gidiyor. Pazar masrafı.
Yok bu gitmiyor okula şimdi.
E onun da masrafı var.
Ya, ya şimdi bir alışveriş yaptığımız zaman bundan ne alıyorsak ona da alıyoruz, buna da alıyoruz.
O seneye Allah'tan.
E ben asgari ücretin bir tık üstünü alıyorum. Fazla on beş diyeyim size. beş kira, on milyar geriye kalıyor. Hani o da zaten yiyecek içecek, faturalar, bize bir şey kalmıyor.
Ailecek bir yemeğe çıkmak isteseniz mümkün mü?
Sorsana ne zaman gittin en son?
Ne zaman gitti?
<laughs> Hatırlamıyorum yani, artık bitti gitti.
Peki bu hayalleri tekrardan kurabilir misiniz? Düzelir mi ekonomi sizce?
Başımızdaki zat olmadıktan sürece yani olursa kalırsa başımıza düzelmez.
Cumhurbaşkanı Erdoğan T L'nin değer kazandığını söyledi. Değer kazanmaya başlayacağını söyledi. Ne düşünüyorsunuz? Düzeleceğini söylüyor vatandaşa.
Ben inanmıyorum. İnanan varsa beni beni bana beni de inandırsın. Ben inanmıyorum düzeleceğine.
Bir de belli bir kesim diyor ki madem ekonomi bu kadar kötü, bu çarşı pazar niye dolu?
Ne yapsın?
E herkes herkes ucuzunu arıyor.
İnsanlar ne yapsın? Evde yani pişmeye bir şey lazım sonuçta, gelecek bakacak neresi uygunsa onu alıyor. Ne yapacak ki evde otursa kendini mi yiyecek? Geliyor uygunu neyse onu alacak. Mecbur alacak. Parası olan da alıyor, olmayan da mecbur değil mi? Yani mecburuz.
Allah yardımcınız olsun.
Amin amin, zor zor.
Maşallah çocuklarınıza. Kız çocuğu çok güzel bir şey. Çok güzeller maşallah. İyi günler diliyoruz. Fiyatlardan memnun muyuz?
Hiç de.
Değil miyiz?
Yani bazıları çok güzel de bazıları hiç güzel değil.
Belli bir kesimde memnun. Memnun olan nasıl memnun oluyor?
Onların biraz paraları var. Bazılarında paraları yok o yüzden. Bazı yerlerinde çok çok memnunuz da bazılarından hiç memnun değiliz. O var yani.
Düzelir mi sizce bu durumlar?
Düzelir. Tek parmakla düzelir. Başka düzelmez yani.
<laughs> Tek parmakla düzelir dediniz. Ne demek o?
Tayyip Erdoğan dur dediyse durur.
Niye dur demiyor?
Onun da bir belli bir sebepleri vardır. O yüzden dur demeyebilir. Çünkü Türkiye'de bütün herkes Türkiye'nin üzerine geliyor.
Kim geliyor üzerimize?
Mesela savaş var, bizim oraya malzemelerimiz gidiyor. Bu nereden çıkacak? Türklerin bizim gibi çalışan insanların elinden çıkacak. Nereden çıkabilir?
Peki vatandaşın böyle dayanmaya gücü kalıyor mu artık? Sürekli bizim üstümüzden, bizim vatandaşın üstünden çıkıyor dediniz ya.
Yani kalır. Dayanma gücü de kalır. Yani.
Kemer sıkmaktan kemerde delik kalmadı diyorlar.
Olsun, onlar sıkmaz. Sadece lafta bazılarının. Bazıları sıkabilir ama bazıları sıkmıyor.
Sizce bu zamlar devam eder mi?
Eder.
Niye Tayyip Erdoğan bir parmağıyla durdurmuyor bu zamları?
Dur dediyse durdurur ama dur demedikten sonra durmaz. Keşke yapabilse.
Keşke, teşekkür ederim. Fiyatlardan memnun muyuz?
Vallahi ben yerim.
Fasulyeyi de çiğ çiğ yedik.
Fiyatlar aslında şu anda normal bence. Şöyle söyleyeyim, ben kötü durumdayım. Ama piyasa hani pazar olarak buranın pazarı bana göre normal. Tabii ki kesim kesim yerlerde değişiyor. Ona bir şey diyemem ama herkes kendi başına olmuş. Yani bunun önüne geçilmesi lazım. Mesela bu adam yirmiye satıyorsa öbürküsü kırka satıyor aynı şeyi. Bunların önüne geçilmesi lazım.
Salata kırk kırk beş lira dediler.
O biraz uçmuş. Diyorum ya, herkes başına almış gidiyor.
Niye denetlenmiyor peki?
Onu demeye çalışıyorum. Şöyle söyleyeceğim, hani o şeye girmek istemiyorum aslında. Başımızda birisi var. Onun da bir kolları var. Aslında o şeye girmek istemiyorum. Bunun kolların denetlemesi lazım. Çünkü o baştaki adam gelip burayı nasıl denetleyecek? Bunun çağrı.
Ama o kollarda o yüzden var.
Heh. Var ama adam işini yapmıyor işte. Suç onlarda. Onlara değiştiriyor ama şöyle söyleyeyim. Biz ilk önce kendimize bakmamız lazım. Serbest piyasa olmuş. Adama diyorsun malı böyle sat. O adam diyor ki bu adam bana bunu veriyor diyor. Ben nasıl sana bunu satayım bu şekilde? Olmuyor yani, ne yaparsan yap. Ama ben memnunum.
Poşetler ne kadar tuttu?
Ne kadar tuttu Dilek bura?
Hesap kitap hanımdan soruluyor.
Valla cebimizde altı yüz lira vardı. Geriye elli lira falan kalmış.
Eksiğiniz var mı yoksa tamamladınız mı?
Tamam ama daha eksiğimiz var. Devam ediyoruz.
Bir de diyorlar ki şükürsüzlükten böyle oluyor diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Ya şükürle alakası yok. Bak şimdi çalışan adam. Çalışacaksın abiciğim. Çalışmadan kimse kimseye para vermiyor. Ben mesela üç aydan beri çalışmıyorum. Ben hacizliyim. Açık söylüyorum. Bankalar peşimde. yedi tane on iki tane hacizim var. Ama ben diyorum ki normal. Niye çalışıyorum çünkü? He, ev alamaz. O ayrı konu. Araba alamaz. Ama boğazını bir şekilde geçindirirsin.
Karın tokluğuna mı çalışacağız?
Aynen.
Ev, araba almak hayal oldu.
Eskiden alabiliyor muydun? Alamıyordun. Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Senin geçmişin, ben sana şöyle söyleyeyim. Zamanında babanda dersin ki bizim durumumuz çok iyiydi. Benim zamanımda hiç iyi değil. Benim zamanımda benim babam eve ekmek getiremiyordu. Şu anda evi var.
Hangi yıllar? Hangi yıllar?
seksen beşte.
seksen beşte.
Bak.
Evi ne zaman aldın?
Evi ne zaman aldı? iki bin beşte aldı.
iki bin ondan sonra, hadi iki bin on, bence iki bin on beşte de alınabilir de.
iki bin on yedi, on beş mi on yedide yine aldı. Şu an şöyle söyleyeyim. Geriye dönersek ona kalsa iki bin on iki, iki bin on üçlerde maaşım kaç paraydı? Misal diyorum bin liraydı. Şimdi kaç katı?
iki bin on birdeki alım gücüyle şimdiki alım gücü bir mi?
Bence aynı. Bir. Evet, benim maaşımla şu anda on maaşla ben bir Şahin alabiliyorum şu anda. Geriye döndüğümde yine on maaşla bir Şahin alabiliyordum. Aynı ama şunu demek istiyorum.
Şahin iki bin on bir yılı.
Aslında devlet asgari ücreti yükseltiyor. Bizim için yükseltiyor. Ama işte biz durmuyoruz. Öbürküsü de yükseltiyor. Satan da yükseltiyor. Biz birbirimizi yiyoruz abicim. Bu. Ha başka da bir şey demeyeyim. Bizle alakalı bir şey. Devletle değil.
Kim gelirse gelsin aynısı olacak. Ya o gelsin bu gelsin, inşallah iyisi gelsin ama ben şundan mutluyum. En azından Filistin gibi olmuyoruz. En azından Suriye gibi topraklarımız bölünmüyor. Başımızda adam var, dışarıdakileri savuşturuyor. Rahat rahat yaşıyoruz. Bak her tarafa gez, herkes geziyor. Bir bende yok ama ben şükür diyorum.
Herkes geziyor.
Tozuyor, alıyor. Alım gücü var ablacığım. Yok değil, yok diye bir şey yok.
Alım gücü var diyorsun.
Bence var. Dünya.
Türkiye'nin en büyük bankotu nedir?
iki yüz lira.
iki yüz lirayla kasaba girdiğinde bir kilo et alabiliyor musun?
Ben de sana şunu söyleyeyim. Ben alıyorum.
Ben önce soruma cevap.
Ben, ha, ben sana şunu söyleyeyim.
Hayır, demek ki alım gücümüz yok.
Bak benim üç tane çocuğum var. Ben bu zamana kadar üç sene dört sene öncesi hanım da bilir. Girdiğimiz zaman yarım kilo veyahut da yirmi liralık kıyma alıyorduk. Ben gidiyorum şimdi bazen iki kilo kıyma alıyorum. Alıyorum abi. Yalan yok. Yalan mı? Alıyoruz. Alabiliyoruz.
Peki siz alabiliyorsunuz ama biliyorsunuz ki alamayanlar da var.
Ben de sana diyorum ki tek çalışıyorum. Bir dünya borcum var ama her hafta pazara çıkabiliyorum.
Bu lüks mü? Her hafta pazara çıkabilmek lüks mü?
Ya lükslük mü arıyorsun güzel kardeşim? O zaman gideceksin, okuyacaksın, yüz milyar maaş alacaksın, yüz olacaksın yani.
Hayır, her hafta pazara gitmenin bir lütuf olduğunu neden anlatıyorsun?
Ya en azından geçe ben eskime bakarak da ben şu anda daha mutluyum diyorum. Onu söyleyeyim. Herkes farklı bir şey söyleyebilir. Ona bir şey diyemem. Herkesin görüşü farklıdır. Ben eskime dönersem yokluktan geldim. Şu anda iyi durumdayım. Kafamı çalıştırsaydım benim her şeyim olurdu.
Peki sizin durumunuzu ya da başka birinin durumunu bir köşeye bırakalım.
Onu demeye çalışıyorum.
Türkiye'nin ekonomisini nasıl görüyorsunuz?
Ekonomiye o yüzden bir şey diyemiyorum. Herkes kendi kafasını çalıştıracak, yapacak kardeşim. Bunu demeye çalışıyorum ben sana. Ekonomiye hiçbir şey değil. Ama ben mutluyum kardeşim. Tayyip'ten Allah razı olsun diyorum ama girmek istemiyorum AK Parti şeyine ama ya dışa iyi duruyor. En azından başımıza bir zaval gelmiyor. Şunu demek istiyorum. Rahat rahat gece sabahlara kadar kızlar geziyor. Yalan mı? Gençler geziyor. Yalan mı? Suriye'de savaş var. Filistin'de savaş var. on bire kadar erkeğim. Korkuyorum. Kızlar benden rahat geziyor. Neye gezemiyor? Neyi gezemiyor? Güzel kardeşim. Girmek istemiyorum.
Tamam, zorlamayacağım, hiç kavga da etmeyeceğim.
Neyse kolay gelsin. Ya girmeyeyim. Bak buralara kadar gözünü sevdiğim insanız. İnsanın şehvi kaçabilir. Ama ben erkek.
Şimdi Allah bize bir nefis vermiş. Sen onurlu, gururlu bir erkeksen, onurlu ve gururlu bir erkeksen bakmayacaksın.
Ama sen de düzgün giyineceksin. Güzel kardeşim. Hayır. Hayır. Bakmayacaksın diye bir şey yok.
Bakmayacaksın.
Her şeyin de bir üslubu vardır. Bak sen nasıl giyinmişsin. Benim hanım. Ya tabii ki ama yani bu nedir? Mesela ben görüyorum tramvayda işe giderken giyiyorsun, oturuyorsun.
Değil mi?
E bir de kapatmaya çalışıyorsun. Ya madem kapatacaksın kendisi de rahatsız. Ben de bakmıyorum ama illa ki böyle insanın gözü çatıyor. O zaman biraz daha uzun giy güzel kardeşim.
Bakmayacağız işte.
Bak benim de kızım var.
Anlatamadım.
Bakmayacağız diye bir şey yok. Ya bakmıyorsun ama insansın yani bir an öyle bir ya vermiş.
Bakmayacaksınız beyefendi. Allah bize bir nefis vermiş. Her erkeğe, her kadına bakmamak üzere. Sen bu nefsini doğru kullanırsan zaten sorun olmaz.
Ee, o zaman da cıplak gezsin güzel kardeşim, hiç giyinmesin.
O onların kararı, bir şey diyemeyiz ki.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Özgürlüğe kaçıyor. O da şimdi iç içe her şeye girer. Konu konuyu açar. Benim de işim var. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Fiyatlardan memnun musun? Domatese çok pahalı diyorlar.
Domates gerçekten bedava. yirmi lira bedava. İnan ucuz yani, şu anda ucuz. Pembe yirmi beş, çeri yirmi beş, bunlar yirmi.
Abim fiyatlardan memnun musun?
Şu anki fiyatlar maaşlara maaşlara göre, insanların aldığı maaşa göre bunlar her şey yüksek yani.
Ama esnaf değil, müşteri olarak değerli.
Domates yirmi iki kilo domates alsa bu yirmi beş. O yine en ucuzu. Bir kıvırcık yirmi milyon bir lahana. Maaşlara göre bence çok hani yüksek yani. Hele bir de kirada oturan için ne yapacak? En kötü maaşın on sekiz milyar olması lazım. O da işte karı koca çalışacaklar da öyle geçinecekler. Başka türlü geçim görüyorsun. Neyse biz
Diyorlar ki maaşlar iyi, fiyatlar da iyi, şükürsüzlükten böyle oluyor diyorlar.
Neyse anladın sen.
Sen ne düşünüyorsun ablam fiyatlar hakkında?
Valla fiyatlar ekonomiye göre yani pahalı hanımefendi. Evet.
Daha mı az alıyoruz artık? Yarım kilo mu alıyoruz?
Evet, yarım kilo alıyoruz.
Porsiyonları küçülttük.
Evet.
Haftalık pazar alışverişiniz ne kadar tutuyor?
altı yüz, yedi yüz. Ben bile çalışıyorum eşimle beraber ki geçinelim. beş tane çocuk okuyor.
İki kişi çalışıyor, beş çocuk.
Evet.
Ay maşallah.
Heh.
Eviniz kira mı?
Ya kendi evim.
İyi. Okuyor musun? Ay maşallah sana. Burnun ne güzel senin. Teşekkür ettim.